Soğuk bir sabah, Şubat sabahı. Parkta gezinti yapıyoruz. Ağaçlarda ökse otları yuvarlak karaltı halinde. Güneşi görmek için daha üstlere yuva yapmışlar. Oradan ağacın suyuyla besleniyorlar. Berlin Merkez Spandau Parkı. Berlin'den daha eski bir semt olduğu söyleniyor. Genç bir çocuk akan suyun etrafında koşturuyor. Tek katlı evler var. Soğuk ama insanın gezeceği geliyor. Ökse otlarını yakından görelim. Görüyorsunuz, yuvarlak kümeler halinde. Evet. Şuradaki daha güzel gözüküyor. Tümöre iyi geldiği söyleniyor. Zehirli fakat tümörlere, kansere iyi geldiği söyleniyor. Tıpta da kullanılıyormuş. Evet. Millet gezintide sabah saat 11-12 arası. Pazar olduğu için etrafta fazla insan gözükmüyor.